Niye erkenden?
Hı?
Biz nasıl erkenden ölüyor?
Ben,
Beni senin merdivendeki adam vurdu.
Beni de mi?
Evet, ben senin arkandaydım ya zaten.
E arkamda bayıldım, sana çıkmadın ki yukarı. Direkt birini gördüm ben.
ben sizi vuranları vurdum.
Mustafa vurdu ama.
Ne önemi var ki biz öldükten sonra?
Olsun.
Onlar tek oynayacaklar.
Ben vurdum. Hop. İşte bu. Alsam mı lan bunu? Almayacağım. Murat bak burada mini var içeride.
Aa,
Hiç yokmuş ama.
Mermi yok mu ya?
<sighs>
Burada dört x var Mustafa, almıyor mu?
Yok kanka. dört x almıyorum. Çünkü altı buldum. Sende de mi altı var yoksa?
ben de dürbün yok.
Ya biz altı kullanacak adam mıyız ya?
Çıkamam ben. Ben böyle kalsın.
Ne?
Dürbün yok bende. Ama
O Allah'a yukarıda dört var.
ben ne yapayım?
Şunu atla.
Ya ben sana dört veririm.
Eğer geçtiyse de siktir.
Senin sesin kesik kesik geliyor yani Ali'cim ya.
O zaman boş ver.
Ben sana dört vereceğim diyorum. Duyuyor mu bilemiyorum.
Bu ne lan? Buna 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 buna. Şurada.
Bunu al. Heh.
Murat ben dört buldum.
Ne?
dört buldum dört.
Ya abi şunun sesini bir düzeltiverin ya.
Eli, elinde keskin nişancı ne var senin abi?
Yok bir şey.
Bir şey yok. Güzel. sekiz var bende bak, sekiz.
Kesin nişancı olmadığı için bir boka yaramaz.
Tamam. Bunu mu alsam acaba?
Abi yukarıya bitirdiniz mi?
Ya ne alacağımı şaşırdım anasını satayım ya.
Beyler M dört bırak.
Sekmiyor desek uzağa işlemiyor.
beş elli altı bıraktım.
Ha beş elli altı al dört x'i. Ali.
Şunu alalım. Şunu alalım.
Tamam tamam.
dördü attım yere.
Teşekkür.
Aldın mı?
Attım. beş elli altıya ihtiyacı olan var mı beş elli altıya?
Benim muazzam ihtiyacım var.
Neymiş lan? Nereye gidiyor kanka?
Şeyim gel.
Hah.
Eyvallah.
O kadar herkes yine bir bok çıkmasın, yine bir bok çıkmasın.
Oraya Ali girdi.
Yeni bir çekelim.
Bunu al.
Alan terse verdi ya.
Buradan birkaç tane bot gelse de bari vursak ha.
Abi bu civarda biraz takılalım bence. İlle gelen oluyor buraya.
Hiç yoktan bir şey alırız. Canman bir şeyler alırız ya.
Canınız hiç yok mu?
Ya hiç yoktan değil de kanka şu anda ne mermi ne şey tam yapılanma yok.
Hmm. Vereyim diyecektim yoksa da ondan sonra.
Oğlum şiş.
Çık çık tepeye çık Mustafa çık.
O tepe bize uğurlu geldi ha bu tepe. Bu tepe candır.
Oğlum siz bot istemiyor musunuz? Beş tane sakın bot gelir.
Kim sıkıyor la bize?
Ya hala farkına varmıyor mu Murat? Bari şurada, şuradaki, şuradaki arabayı almaya gidelim.
Ya bu a-
Aha adam. Sıçtım ağzına senin oğlum.
Nasıl oluyor Murat ya? O kadar ben sıkıyorum, sen vuruyorsun adamı ya.
O tek değil ha, biri daha var. Onun adamı nerede?
Şuna... Ne sıktın? Nereye sıktın?
altmış beş. Bak ben öldürüyorum, bana vermiyor.
Kaç tane sıktım hain ara?
Mustafa. Mustafa. Sesim geliyor mu?
Yukarıdan sıkanlar var.
Şu an net geliyor.
M yirmi dörde geç.
Mustafa altmış. Mustafa gittiğin yönde tepeden adamlara sıkanlar var. Sen mi sıktın ben mi birlikte bilmiyorum.
M yirmi dört mü?
Hı hı.
Alırım aslında M yirmi dördü de. Geliyorum zaten o tarafa doğru.
Ben geçtim diyorum. Sen soruyordun ya keskin nişancı.
Ah da gel sekizi vereyim sana. sekizi vereyim, sekizi, sekiz, sekiz, sekiz. Lan burada adam vurduyduk biz Murat.
Dur bakıyorum. Geri gel. Geri gel. Gel gel.
Geliyorum geliyorum, buldum.
Ha.
Buldum.
Bak tam şurada. Ha.
Ya Murat. Şakacı şey. Yine yedi şakacı.
Daha biri fişek attı la.
elli altı var.
Şöyle. Tamamdır.
Mustafa mermi alsan ondan belki varsa fazla da.
Yerde var bir sürü beş elli altı.
Kanka burada var beş elli altı bak.
altmış.
Bana niye sıkıyorsunuz abi ya?
Ha, kim sana sıkıyordur? Bir dakika bir bakayım. Bakıyorum kanka.
Gözcülük yapıyorum burada.
Lan Murat yapacağın işi niye sıkıyorsun bana ya? Üzerime sıkma bak.
Bak. Yeleğimi ne yaptım bak. Bak yeleğimi ne yaptım. Birinci seviye zaten. Abi ben seni görmedim ki, ağaçlara sıktım.
Canım ne halde biliyor musun?
Benimkine görüyor musun? Yeleğim gitti yeleğim. Yelek nanay.
Kafadan gitmeye hazır mısın? üç, iki, bir hazır ateş.
Dur abi ya. Abi dursana ya.
Lan oyunda bizden iyi bot mu var lan? <laughs> Herkesin gelmesi lazım bu seslere. Kimse gelmiyor.
O değil, sabahtan beri yollarda araba arıyorum, araba yok.
Tamam dedi.
Araba şeyde vardı. Yukarıda ilk atladığımız yerde vardı araba.
Ya Mustafa sıkma da.
Kanka benim benimki bu ya.
Ulan Ali sen mi sıkıyorsun yoksa bana?
Kanka ben senin, ben senin hiç canın gidiyor mu?
Ya sesleri ayırt etmiyorsun.
Var ya.
Canımız.
Canın gidiyor mu? Canın gidiyor mu?
Ya Mustafa bir dur da.
Hayda. Abi şu silah seslerini niye ayırt etmiyorsun sen ya?
Sıkıyorsun sıkıyorsun sonra vay efendim öyle. Aha alan nereye verdi?
Bak.
Haydi gidelim.
<laughs>
Koşun.
Kanka. Ay, bu ne?
Şuradan gideyim de yelek bakayım Mustafa. Yeleğin ağzına sıçtı.
<laughs> Sen de benim yere tam sıçmadın ama bir parça
Kanka vallahi ben
Ulan ben kırk tane mermi getirdim Murat.
hani gel. yedi altmış iki istiyorum atayım mı?
araba mı?
otuz tane.
Yok abi,
yedi altmış beş.
Ali evde buluşalım.
ben eve girmeyeceğim ama.
Gidiyorsun ya işte ha ev ya.
Eve girmeyeceğim.
Eyvallah. Ben yelek alıp çıkacağım varsa ya. Yeleğim yok.
Dur bakayım. İlk girdiğime fos çıktı.
M yirmi dört var. İsteyen gelsin, mini var.
Geldim hemen. Hem, ama gerçi abimde M yirmi dört var. Ben tak tak kullanıyorum. Gerek yok.
Mini de var bilmem artık.
Tak tak dediğin sen S L R mı?
Öyle gerek yok. S L R abi.
S L R'la değişebilirim.
He?
S L R'sa değişelim. Gel.
Değişik mi diyorsun S L R'la?
Aha attım M yirmi dördü. Yalnız sekiz X de düştü ona göre.
Anlamadım.
Oy sekiz X de düştü. M yirmi dördü attım. Gel de değişelim.
Tamam olur.
Abi sesin ne güzel geldi bak şu an var ya.
Dur bir dakika. Bir dakika. Bir saat. M yirmi dört. Attım. Tamam.
Sekiz X de atsana bana.
sekiz X bende değil abi. Ha ben almışım. Tamam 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 tamam.
Şimdi benim S L R bomboş oldu ama.
Yürüyün haydi.
Gerçi M yirmi dördüm de boştu.
Niye?
Tamam tamam. Drop'a bak. Drop'a nereye gidecek?
Tamam.
Hadi koş drop'un peşine.
Dur S L R'ın şu uzun namlulusunu al. Uzun şarjörünü al, sana yarar.
Ha bak o o o yok.
Bu ben şeye gerek yok.
Aynen.
Heh.
Drop ne kadar uzağa atıyor ya.
Alan geliyor. Boşun boşun.
Alan ta dibimizde. Enerjiyi çek de bak. Öyle değil. O böyle de.
Hani arabayla gidecektik?
Araba yok ya.
Araba işte yukarıdaydı aslında. Keşke alaydım o. Murat bu işler hep senin yüzünden başımıza geldi.
Bence de.
Aslan.
Ters yöne giden sizdiniz abi aşağıda.
Sen de haklısın gerçi.
Oğlum biz aşağıda loot peşine gittik.
Bu tarafa gitseymişiz demek ki.
Aha.
O ne lan? Sıkma geri zekalı. Aptal. Tamam botsun da bu kadar da olma ya. Botsun da
Gölgelerin gücü adına.
Hemen. Kinoa çayı içeceğim ben, kinoa.
Ha çok mühim. Bak o kinoa çayı çok önemli.
Aynen. Bu çay lazım. Bir ayda yedi kilo.
Zaten o ünlülerden birinin şey kinoa çayının o buradaki distribütörü kesin ünlü bir adamdır.
Bana, bana, bana da öyle geliyor da yedi kilo verir miyim onu bilmiyorum işte.
Ben kilom vermek istiyorum.
Kanka sakın açık dışarı koş deme bana.
Hayır abi a- ciddi içeceksen ben sana şey yapayım.
Ne?
Fiyat alayım abi.
Ne fiyatı kanka?
Bak,
Herbalife'da deme.
o o.
Ya bırak Herbalife. Bizim arkadaş iki yılda kullanıyor bir bok yok amına.
Nasıl bul abi, ben bu dük- dükkana başladım.
Bir de Herbalife'ın şeyi ispiritörü amına.
Hı, hı.
Yani kendi de sat.
Dinle dinle.
Ha?
Bizim dükkana mal getiren adam var. Bu da bu işe girmişti ama ben inanmadım.
Evet.
Siz kayıt alıyor musunuz?
Bak kaç ay oldu. Evet.
Ben almıyorum yok.
Tamam.
Neyse Mustafa, adam bu işten para kazanıyormuş ama kendi içmiyormuş, anladın mı?
Aha.
Öyle muhabbet açıldı. Bu adam başladı bak. dokuzuncu ayın başından beri içiyor. Adam tığ gibi oldu. Yeminle bak yüz otuz lira satışı var, doksana sana getireyim dedi bana, tamam mı? Dedim ben yok dedim, istemiyorum, inanmadım senin gibi, tamam mı?
Yok kanka ben inan. Tamam işte. Bizim arkadaş iki yıldır işte.
İyi, dinle dinle. Ondan sonra ablamın Arkadaşı vardı. Kadın yüz yirmi kiloydu tamam mı? Şimdi yetmiş kilo inanmazsın. Ama ben
Kanka bilmiyorum. Adam zaten çocuk hiçbir şey yemiyor. Herbalife'a karıştırıyor, bir şeyler yiyor, içiyor. Tamam mı?
abi işte onu ben şeyini anlattılar bana da o farklı yani.
Allah.
Onu kanka yapacakmışsın tamam mı?
Evet.
Aa adam var.
Evet.
Onu yapacakmışsın. Üstte devamlı su. Su iç, su iç, su iç, iç. Olmaz.
Ya işte diyorum ya kanka ben hani
O zayıf, işin aslı o zayıflatma işi değil. O seni tok tutacak, sen suyla zayıflayacaksın. Benim ben öyle anladım. Anladın mı?
Adam nerede?
olabilir.
Ha bu kulübenin arkasını aha
Bir tane. Murat çok fenasın Murat.
Mustafa o zayıflatmıyor. Seni tok tutacak, sen suyla zayıflayacaksın. Ben öyle anladım abi. Bu iş öyle.
Ha aynen öyle kanka zaten. Diyor ki bu diyor beni tok tutuyor diyor falan diyor filan diyor.
Yoksa gerisi hikaye. Ha.
Cover yaptım önünüze.
Mustafa önümü kestin, Ali önümü kestin ama aldın adamı aldın yani anladın mı?
Oğlum önünüze cover yapmaya da gelmiyor ha.
Ben
Size hiçbir şey yaramaz.
oğlum sana sıkacaktım lan az daha.
Murat efsaneleşti ya. Allah'ın dağlara taşlara. Uçan kuş oldu.
Ya ben hep böyle oynuyorum da işte kanka. Mesela şey yapayım meşhur olun diye
Kanka bir anda öleceğim sandım ama.
abi alan dibimizden.
Herbalife Herbalife.
Abi çünkü onu içiyorsan zaten hep zayıflamak için ne diyorlar? Su iç diyorlar bol bol öyle değil mi? Demek ki bu tok tutuyor.
Yolda bir tane evet evet de
Mustafa,
Sen de suyla zayıflıyorsun. Ben öyle anladım. Gerisi hikaye.
Mustafa bu keskin nişancı uzatılmışı attım ha.
tamam. Yolda bir tane kadın kadın denk geldim durdurdum kanka. İşte sorgu morgu muhabbetine.
Hı.
Kadın Herbalife'ın şeyiymiş. Kendi yeri varmış Çekmeköy'de. Beklerim dedi falan dedi. Şu dedi bu dedi garanti veriyorum dedi. İşte üç ayda şu kadar işte on kilo mu on iki kilo mu ne verirsiniz dedi. Ben, e ne yapacağım dedim.
Hı.
Ben de bilmiyormuş ayağına yatıyorum biliyor musun?
Nereden sıkıyor gören var mı?
Bilmiyormuş ayağına yatıyorum kanka biliyor musun?
Hı.
İşte ya gelin konuşalım falan filan. Ya dedim sen anlatsana dedim. Yani şu an müsait değilsen git dedim. Ben de oraya gelemem. Ya işte şöyle böyle falan filan. Ya tamam dedim ben seni daha yormayayım. Ben arkadaştan biliyorum kendisi de satıyor. Sizin dediğinizi ben zaten normalde yapsam dedim. Kendim otomatik olarak zaten kilo veririm ki. Yani bu bana ekstra bir şey değil. Benim hiçbir şey yapmadım. Kullandığım bir şey bana kilo verdi mesela. Ya işte falan ya demene gerek yok dedim.
Yani.
Hadi devam et.
Yolladım.
Abi ben adamla birebir gördüm. Ve adam şey değil. Satma derdinde değil. Geliş fiyatından vereyim sana dedi. Bak hiçbir karım yok dedi. Bir de onu geçtim.
Evet.
Adam ne diyor biliyor musun?
Evet.
Ya ben diyor bunu diyor bırakacaktım diyor. on bin lira falan kazanıyorum aylık karı diyor, tamam mı? Bir daha diyor bu işi canlandırmanın sebebi ne oldu biliyor musun? Ya böyle diyor arkadaşlarım vardı. Eşini de diyor sokmuş devreye diyor. O tanıdık mındık adamın diyor geçen ayki gelir diyor yirmi yedi bin lira.
He he tövbe
Yok artık ya.
Yemin ediyorum sana vallahi öyle dedi.
estağfurullah tövbe ya.
Ben bir daha geri sarıldım dedi.
Bunlar böyle ne kadar insanı kandırabiliyorlar ya.
Abi adam al demiyor.
Al diyor tabii canım.
Ben o yüzden geri sarıldım diyor. Bana vallahi geliş fiyatını gösterdi. doksan lira. Bir de müşteriye
yirmi yedi bin.
kuzen bir de ne biliyor musun?
Ha.
Sana fiyat listesi diyor, aa bana yüz liraya geliyor diye. O listeden iki tane var tamam mı?
Mustafa terse gidiyorsunuz ha.
Adam var.
Abi oradan ses geldi.
Bunlar bu sese gidiyoruz.
Farkındayım.
Yani sana geliş fiyatını gösteriyorum de gene yanlış liste gösteriyor. Ben harbi geliş fiyatını gördüm. Adamdan numune de istedim. Tadı çok güzel. <laughs> Tamam mı?
Ben daha önce yedim ondan. Oğlum ikisini de moslattım ya lan.
Abi adamsın. Biri daha var.
Beni bayılttı. Tam sıkıyordum.
Can basıyorum.
Ha Murat'ı kaldır, Murat'ı kaldır.
La tam sıkışıyoruz birbirimizle. Ben dedim.
Oğlum beni bir darladılar o adamlar var ya, akıllara zarar.
Abi birini ben aldım aşağı. Dört oldu.
Ben ikisini de ben alamadım da zaten.
Aa yedi kişi kalmış lan.
İkisinin canını da çok yedirdim.
Yo senin yedirmen onlar zaten sana odaklanmış.
İşte
Yoksa bizi burada haşat edecek.
aynen.
Aynen aynen.
O abondene oldu onlar. Enerji içeceği var mıydı onlarda ya?
Boş ver boş ver. Son alan son alan yakalanırsa kötü olur.
Gel ben vereyim, gel ben vereyim gel.
Ben veririm gel.
Vallahi girdim ama maalesef yok.
Girme.
Gel gel ben sana vereceğim, gel alandan çık.
Tamam.
Bende çok var.
Koşun o zaman, yeni alanda verirsin eğer gebermezsek.
Abi o zaman bir ekip mi var şimdi? Biz öyle mi anlayalım bu işten?
Hmm.
üç dört. Vallahi bir ekip varsa.
Ha buraya, ha buraya yat, kurtarıyorsa ha buraya yatayım az.
Ama adamların ne güzel ağzına tükürdük ya. Ne kask kaldı, ne yelek var.
Ha burada çok açık. Aynen katılıyorum sana.
Abi al bunu.
Eyvallah.
Al.
Teşekkürler.
Gel vereyim, ben de vereyim gel.
Yemek.
Al.
Kanka. Şimdi tamam geliyorum.
Attım buraya Ali ağacın dibine. İki, iki tane de orada var.
O sisi kim attı?
Ben ben ben.
Tamam.
Fazla gitmiş gene. Bu sisi ayarlayamıyorum ben ya. <laughs> Ya bir ileri ya bir geri. Sürekli. Sürekli bir göt uzakta kalıyor biliyor musun?
Ben de atıyorum.
Abi şimdi nereden girelim ya? Abi biri sıktı.
Şu anda alandayız. Şu traktör mü?
Şu şu, şu ha onu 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 ona cover alalım.
Ha. Aynen.
Abi o sıkan bizden değilse o zaman bunlar bir ekip değil. Aa burası çok sıkıntılı ya.
Hayır.
Biz buradan alan ileri verse hiçbir türlü geçemeyiz.
Allah vere de şu alan evlerden çıkar. Yoksa işimiz çok zor.
O da hiç şey.
Bence şu sağ sağ taraftan gidelim.
Adam arkada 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 yüz otuzda drop çözmüş. Ağacın orada. Sola doğru geliyor.
Oğlum ben niye göremedim ya?
Alan yedi lan lan lan. Bayıldı. Bir daha yedi. Öldü öldü öldü.
Aldım onu aldım.
Öldü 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 gitti.
Oğlum hepsinin canını ben kıyıyorum, siz alıyorsunuz lan.
Fenayız abi. Biz ölüme.
İki kaldı.
<laughs>
Tamam tamam. Önüme geçtim.
Ya ya gene biri bana iyi yedirdi de. Alan alan öldürecek onu. Hacı hapı yuttu.
Bir kaldı. Abi.
O ne lan?
Aha, bitti.
Alan o alan. Gene mi birinciyiz? Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
<laughs>
altı kill. dört yardımcılı.